Merhaba arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bugün Kayra yanımda ama video çekmiyor. Çekmek istemiyor. Arkadaşlar, Kayra kamerayı tutarsa iyi olur mu? Tamam, Kayra tuttu. Arkadaşlar, bugün ben şey biraz misafirler gelecek, o yüzden ben böyle banyo yaptım biraz. Kayra da İstanbul'a gidecek babasına. Ona evde daha diyebilirsiniz. Ben çok üzüldüm, ağlayacaktım aslında. Ama neyse ki ağlamadım. Kayra beni zor tutturdu. Dedi ki ben hemen gelirim dedi. Doğum günümde hemen gelirim dedi. Ben de çok mutlu oldum. En sonunda o da gelecekmiş. Kayra şu an kameraya tutmaya başlıyor. İsterseniz el sallayabilir. Kayra el salla. El sallıyor. Bakın kendi ucunu. Şimdi salladı. Arkadaşlar, bugün ben video çekmeyeceğim. Burada oturuyorum çünkü anneler bizi görür. Ama Kayra kamerayı tutsa iyi olurdu. Ama şimdi kanalımız bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Efsun Saglam'a kesinlikle abone olmayı unutmayın. Kayra'nın video, Kayra'nın şey videosu çalınmış. O yüzden onunkini çekemiyoruz. Bay bay. Kayra'ya abone olmayı unutmayın. Eski videolarına ama görüşürüz.